Sa'd bin Muaz'ı hatırlıyor musunuz? Şimdi daha Müslüman olmamış. Abdüleşhel oğullarının, Evs kabilesinin Abdüleşhel oğullarının lideri, kabile lideri, reisi. Üseyd'e diyor ki, bu Musab Medine'den Müslüman olan Esad bin Zürare ile beraber dolaşıyor, Kur'an okuyor, insanlar Müslüman oluyorlar. Okuyan etkileniyor. Gelmiş, Sa'd bin Muaz görünce Musab bin Umeyr'i Esad'la beraber böyle bir yerde gençlere, insanlara konuşuyor. Üseyd'e diyor ki, şu delikanlıyı diyor git şu adamı bizim topraklarımızdan çıkar diyor. Üseyd gidiyor. Üseyd bin Hudayr daha sonra çok güzel bir kari oluyor bu. Çok güzel Kur'an okuyan bir zat oluyor bu Üseyd. Gidiyor. Çık topraklarımızdan diyor. Yabancı. Gelmişsin zayıf akıllılarımızın aklını çeliyor, dinlerinden döndürüyorsun. Çık topraklarımızdan. Musab, ya çıkarız topraklarınızdan, zorla kimsenin yerinde oturamayız. Ama azıcık durup dinlesen bizi diyor. Ben okuyayım diyor. Hoşuna giderse okumaya devam ederim. Hoşuna gitmezse söz hiç sizi yormam, hemen çıkar giderim. E doğru söylüyorsun diyor <laughs> yani şimdi. İnsaflı bir insanmış demek. Doğru söylüyorsun. Oturuyor. Artık hangi ayetleri okuyorsa Üseyd radıyallahu anh biraz ayetleri dinleyince Allah Allah. Dinledikçe değişiyor. Dinledikçe eriyor. Böyle ya bu dine girmek için ne yapmak gerekiyor diyor Üseyd. Ne yapacaksın? Hadi biz de yenileyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu söylüyor. Sonra kalkıyor. Diyor ki bak biraz sonra size birisini getireceğim. Müslüman olmasını sağlayabilirseniz onun arkasından bütün kavmi onun sözünü dinler, Müslüman olur diyor. Kalkıyor, geriye dönüyor ama giderkenki hiddeti yok. Saat bakıyor, ya bu Üseyd diyor gittiği gibi dönmüyor diyor. Gitmiş, oturmuş, Müslüman olmuş, geri geliyor. Ama iman insanın yumuşatıyor insanı. Saat diyor ki yanındakilere, bu Üseyd'de bir tuhaflık var, gittiği gibi gelmiyor. Geliyor, Müslüman olduğunu da söylemiyor. Diyor ki, ya bu delikanlıyı, bu adamı biraz senin dinlemen lazım diyor. Reis ya o. Senin de dinlemen lazım. İlginç şeyler söylüyor diyor. İlginç şeyler söylüyor. Senin de bir dinlemen lazım. İkna ediyor Saad'ı, getiriyor Musab ve Esad'ın yanına. Saad oturuyor. Biraz sonra o da Müslüman kalkıyor. Elhamdülillah.
Sonra kavmini topluyor, kabilesini. Diyor ki ey kabilem, akrabalarım, arkadaşlarım, beni iyi biliyorsunuz, beni iyi tanıyorsunuz. Ben bir Allah'a iman ettim, bir peygambere tabi oldum, bir dine intisap ettim, girdim. Vallahi siz de bu dine girmedikçe, bu Allah'a iman etmedikçe, bu peygambere tabi olmadıkça hiçbirinizle bir kelime konuşmayacağım diyor. Bütün kavmi iman ediyor. Elhamdülillah.